Benim hayatımda sana yemin ediyorum bankada hiç param olmadı.
Bankada hiç ne kadar paranız olduğunu bilmiyor musun?
Yok ki.
Gerçekten sıfır mı?
Bak,
Acun Ilıcalı'nın banka hesabı yok mu?
bankada parası hesabım var.
Yani tamam ama para yok mu orada?
Oradan transit geçiyor para. Mutlaka bir yere gidiyordur. Evet ya benim, çünkü ben bu şekilde büyüdüm ama.
Şaka gibi ya.
Yani başka türlü büyüyemezsin. Ben her şeyi bir sonraki şeye yatırım yaparak büyüdüm. Yani benim şimdi yani muhabir girmişiz ya.
Evet.
Sonra kanalı almışım ya. Bu adam bankada hiç parası olmamış. Bu adam bütün kazandığıyla, ben o sırada 160 bölüm var mısın yok musun birinci oluyorum ya. Yapımcı benim ya. Orada ortaya çıkan bir para var. O parayı alıyorsun, yeni işe yatırıyorsun. Ondan sonra onu öbür işe yatırıyorsun.
Kovadan kovaya gibi. Öyle düşünüyoruz.
Kovalar büyüyor arada.
Aynen. <laughs> Tabii.
<laughs> Tamam, evet.
Onlar artık kova olmaktan çıktı.
Leğen, leğene bak. Biraz leğendeyiz orada.
<laughs> Onlar.
En son depoya dönüyor.
<laughs> Aynen.
Onun gibi şimdi onları yeni işe yatırdığın için bankada paran olmuyor zaten.
Tamam.
Bankada para olmuyor ama ne oluyor? Yeni bir diyelim yatırım için parkur yaptırıyoruz değil mi Dominik'te?
Evet.
Yaptırdığımız parkurun değeri 20 milyon dolar. O parayı nasıl buluyorsun? Kazanıp oraya yolluyorsun. Parkuru yaptırıyorsun. Parkur yapınca başka ülkelere iş yapmaya başlıyorsun falan filan. Benim için para sadece benzindir. Gideceğim hedefe ulaştığım benzin.